Belkıs'a mı geldin?
Evet.
Tedavi olacak. Ondan sonra usulünce anlatacağız. Bu arada ablamla konuştum. Daha fazla üstüne gitme kadının. Zaten perişan oldu.
Başka emrin var mı?
Daha fazla hayat mahvetme. Aklı selim davran yeter.
Belkıs'ın tedavisiyle ben de alakadar olacağım.
Hayır.
Neden?
Bir de soruyor musun? Gerçekler ortaya çıkınca karına da çocuğuna da sahip çık. Başka bir şeye de karışma.
Ne demek karışma Emir? Bu benim meselem. Sen benim neyle yüzleştiğimin farkında mısın? Yıllardır yeğenim zannettiğim Doğukan'ın oğlum olduğunu öğrendim. Sen benim ne yaşadığımı anlayabiliyor musun?
Ablam da yıllardır oğlu diye büyüttüğü çocuğun yeğeni olduğunu öğrendi. İçerideki kadın bebeği öldü diye aklını yitirdi. Şimdi yaşadığını öğrenecek. Ya Doğukan yepyeni bir hayata başlayacak. Bu yüzdendir ki senin ne yaşadığın benim zerre kadar umurumda değil.
Tamam Emir, tamam. De ki en günahkar benim, en yanlış benim, en kötü benim. Ama içerideki kadının oğlunun babası olan da benim. O yüzden bu konuda ben karar vereceğim. Volkan'ın da Doğukan'ın da babası olarak en doğru olan neyse onu yapacağım. Ve sen de bunu kabul edeceksin.
Fatma abla işte hiç rahat etmedi. Gelmek istedi ama ben bu gece gelme dedim. Biraz nefes alsınlar.
Ay canım benim, yemek de mi koymuş?
Bir tanecik kızı var, gözünden sakınıyor.
Emir, Ekrem buradaydı. Belkıs'ın peşinde mi biliyor musun?
Gördüm.
Bütün bunların altında mantıklı bir açıklama var değil mi? Bir yanda Ekrem'le Belkıs, bir yanda Doğukan.
Evet var. Aslında galiba senin de öğrenmen en doğrusu çünkü gerçekten desteğin şart. Hadi gel biraz bahçede oturalım ama üstüne bir şey al, üşüme.
Tamam, şunları da bırakayım.